Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size ilginç bir ürünün incelemesini yapmak istedim. Bahsetmek istediğim ürün bu Tchibo'nun elektrikli masa temizleme süpürgesi olarak geçiyor. Şöyle dilerseniz incelemeye başlayalım. Şurada açma kapama tuşu var. Burada süpürgenin fırçaları var. Yine şuradan da U S B ile şarj edebiliyorsunuz. Adaptörü gelmiyor bu arada. Bunun ucuna işte ya e, bilgisayara bağlayarak şarj edebilirsiniz ya da beş wattlık bir e, adaptör bularak o şekilde şarj edebilirsiniz. Ben ilk başta bu ürünü almadan önce ya hani bu ürün ne işe yarar ki, tamamen para e, tuzağı şeklinde düşünüyordum. Ama nasıl çalıştığını gördükten sonra hem işte diyelim ki öğrencisiniz, masanızda bir şey siliyorsunuz ya da ufak kırıntıları temizlemek istiyorsunuz yemek masasından. Bu gibi işlevlerde gayet güzel bir elektrikli aletleri de seviyorsanız tabii kullanabileceğiniz bir yardımcı olduğunu düşünüyorum. Şöyle de sizin için açayım. Şöyle bir kapağı var. Burası filtresi. Şöyle. Filtreyi bu şekilde çıkarıyorsunuz. Şurada da pervanesi var. Yerine oturtturalım. Bu arada iki buçuk şa-, iki buçuk saatte şarj oluyor bu makine arkadaşlar. Ee, onun haricinde on dakika boyunca maksimum çalıştırmanız gerekiyor. on dakika sonunda bir, e, işte yarım saat gibi bir, e, soğutma süresi yapılması tavsiye ediliyor ki makine çok fazla ısınmasın. Dilerseniz şöyle silgimizle silgi tozu yaratıp nasıl çekiyor ona bakalım. Şöyle görebilirsiniz. Daha da şöyle göstereyim. Şurada silgi tozları var. Çalıştırmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi bir tane bile silgi tozu kalmadı. Bir de böyle salladığınızda hani dökülüyor mu diye sorarsanız içindeki şeyler dökülmüyor. Hatta biraz <laughs> daha yapalım. Şöyle daha net görünsün. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada şarja taktıktan sonra şurada bir yerde minik bir lambası var. E, bu lamba kırmızı yanıyor. Sanırım yanmayı bıraktığında ya da yeşile döndüğünde tam şarj olmuş oluyor. E, bu şekilde arkadaşlar. Eğer düşünürseniz Tchibo'nun kendi sitesinde üç yüz altmış dokuz lira gibi bir fiyata satıyorlar. Bir tık pahalı gibi görünse de bence gayet güzel çeken, e, minik ve tatlı, böyle ufak kırıntıları toplamada kullanabileceğiniz faydalı bir alet. Dilerseniz bakabilirsiniz.